Merhaba sevgili dostlar. Bugün yeni eğitim öğretim yılı için hazırlanan müfredattan bahsedeceğim. Pardon, biz eski öğretmenler yeni eğitim öğretim yılı demeye hep alışmışız. Yeni adı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Evet, eğitim öğretim yerine nedense müfredat hazırlanırken maarif kelimesi kullanılmış bu defa. Arapçadan gelen bir kelime olması ve Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde de eskimiş olarak ifade edilmesi ayrıca dikkate şayan bir durum diyebileceğim. Çünkü maarif eğitim öğretimin karşılığı olarak kullanılan bir kelime. Neden eski bir kelime seçilmiş bilemedim. Müfredatı inceliyorum günlerdir. O yüzden de hemen sosyal medyaya düşüp herkesin yok işte integral çıkarılmış, şu konu eksiltilmiş, bu konu çıkartılmış diye söylemlerini duydum, dinledim ama istedim ki kendim birazcık müfredatı inceleyeyim. Ondan sonra sizlerle bu konu hakkında görüş alışverişinde bulunayım. 30 yılı aşkın süredir birçok eğitim bakanı değiştirdik. Birçok müfredatla çalıştık. Bunca yıldır her gelen bakanın yapmış olduğu değişikliklere tanıklık etmiş bir öğretmen olarak ben de kendimce yeni müfredatı değerlendirmek, incelemek istedim. Evet, bir kere ben aslında başından beri şuna karşıyım. Eğitim öğretim işi siyasi partilerin alanından çıkarılmalı. Bürokratik bir sisteme bağlanmalı. Her gelen kendi kafasına göre eğitim öğretim üzerinde bir takım değişikliklere gitmemeli bence. Bir öğretmen olarak öncelikle söylemek istediğim bu. Çünkü eğitim ciddi bir iş ve insanların da göreceli bir şekilde bununla oynamasını çok da uygun görmüyorum açıkçası. Bu benim fikrim, şahsi fikrim tabii ki. Mutlaka her şey yine olduğu şekilde devam edecektir. Neden böyle diyorum? Çünkü bir müfredat üzerinde karar kılınır, eksikleri üzerinde zaman zaman güncellemelere gidilir ama bu kadar sık, bu kadar ciddi değişiklikler bir müfredatta yapılırsa eğitim öğretimde aksaklıklar mutlaka olacaktır. Sadece eğitim öğretimde mi? Ekonomiye kadar yansıyor bu işin ucu. Yeni bir müfredatın düzenlenmesi, hazırlanması demek, bütün kullanılan kitapların, kaynak kitaplarının, ders kitaplarının hepsinin çöpe atılıp yeniden kitaplar yazılması demek. Bu hem zaman kaybı, bu hem maddi kayıp, bu hem öğrencilerin sistemli gidişinde dengesizlikler doğuracaktır. Nitekim oluyor da gördüğümüz gibi, yıllardır yaşadığımız gibi eğitim öğretim üzerinde Herkes kendi fikrini uygulamaya çalıştıkça bizler çok da ileri gidiyoruz diyemeyeceğim. Çok üzülerek söylüyorum bunu. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü 30 yıl önce mesleğe başladığımda ki öğrenci kalitesini ne yazık ki günümüzde öğrencilerde göremiyorum. Gün geçtikçe kısırlaştırılıyor müfredat. Bunun hepimiz farkındayız. İşte hepinizin dikkatini çeken aslında integral çıkarılmış matematik müfredatından diye önümüze düştü sosyal medyada. Sadece integral çıkarılmadı, birçok şey çıkarıldı, birçok şey değiştirildi. Ben 30 yıl önce edebiyat derslerine girerken çocuklara anlattığımız, öğrencilerimize anlattığımız konular şu anda bir öğrenciye sorsam <laughs> herhalde bu da neymiş diye uzaydan gelmiş bir şeyler duymuş gibi olur. Demek istediğim, evet, konular gittikçe kısırlaştırılıyor. İyi mi oluyor? Çok sanmıyorum. Şöyle, tabii ki günümüzde bilgiye ulaşmak artık çok kolay. Çocuklara ezber bilgi öğretmek artık yersiz. Neden? Çünkü klavyenin ucunda dokunduğu zaman çocuk istediği bilgiye istediği şekilde artık ulaşabiliyor. O halde biz öğretmenlerin görevi artık bilgiye nereden ve nasıl ulaşacaklarını ve hangi bilgilere ulaşmaları gerektiğini çocuklara öğretmek, yolunu göstermek, temelini atmak olmalı bu bilgilerin. Yeni müfredatta incelediğimde, okuduğumda mükemmel, ağdalı bir dille yazılmış, süslü cümlelerle oluşturulmuş, şaşalı bir müfredat okudum gerçekten baktığımda. İşi bilenler beni anlayacaktır. Çok şey anlatılıyor gibi ama çok sözün içerisinde aslında çok az şey var. Yani ne demek istiyorum bununla? Hani şöyle düşünün, ambalajı mükemmel yapılmış, cafcaflı şeritlerle süslenmiş ama içini açtığınızda belki de ufacık bir hediye ile karşılaştığınızda düşündüklerinizi biz yeni müfredatı okuduğumuzda öğretmenler olarak muhtemelen böyle bir hissiyata kapıldı. Benim gibi birçok öğretmen de diye düşünüyorum ki sosyal medyada da birçok meslektaşımın serzenişlerini bu konuda okudum. Birçok raporları inceleme fırsatım oldu meslektaşlarımın hazırlamış olduğu. Gerçekten de ben mesela kendi alanımla ilgili söyleyeyim. Türk Dili Edebiyatı öğretmeni olarak lise müfredatında dil bilgisinin olmaması çok büyük bir eksiklik bana göre. Ortaokulda evet çocuklara dil bilgisi konularının verildiğini ve lisede artık buna ihtiyaç duyulmadığı söylenmiş. Evet, çok güzel. Düşündüğünüzde sistem olarak evet ortaokulda dil bilgisi konuları verilmiş, artık lisede edebi konular işlensin denmiş. İşin mutfağında böyle değil. Yani benim her zaman söylediğim bir şey var. Bir müfredat hazırlanırken, bir kitap hazırlanırken mutlaka ve mutlaka işin mutfağındaki kişilere sorulmalı ve o hazırlıkların içine o kişiler dahil edilmeli.
Ben hem yurt içinde hem yurt dışında Türkçe derslerine girdim. Yurt dışındaki öğrenciler için kitap hazırlanırken de aynı şeyleri söylemiştim. Hele ilk sezon kitapları için daha da yoğun söylemiştim. Burada gelip yurt dışındaki öğrencilerin dil ve Türkçe seviyelerini, dil bilgisi seviyelerini görmeden ülkede oturulan koltuklardan kitap yazmak kolay ama işe ne kadar hitap ettiğiniz, buradaki öğrenciye ne kadar hitap ettiğinizi bilemeden yazmak olumsuz sonuçlar doğuruyor. Yani biz o kitapların çoğunu burada rahatça kullanamamıştık. Niye? Çünkü seviyenin çok çok üzerinde hazırlanmıştı. Şimdi baktığım zaman yeni müfredatta da aynı şeyleri görüyorum. Çok şaşalı cümlelerle şunu yapacağız, bunu yapacağız. İşte bundan bir öncekinde ben derse girerken edebiyat dersine, bundan bir önceki müfredatta şöyle bir ifade vardı. İşte sıfatlar öğrencilere konu anlatılırken hissettirilir. Ya bir sıfat nasıl hissettirilir? Bunu anlatmak zorundasınız. Yani öğrenciye onun ne olduğunu uygulamalı olarak göstermezseniz öğrencinin onu öğrenme şansı yok. Yani bu işi hissettirerek yapmak ve bunu bu şekilde yazıya dökmek bu işin mutfağında olmayan birinin söyleyebileceği bir ifade. Ben o zaman bu söze tepki göstermiştim. Şimdi hep çıkarılmış, dil bilgisi konuları neredeyse hiç yok denecek kadar az. Bir dilin gramerini bilmezseniz, bir dilin dil bilgisi kurallarını bilmezseniz o dili doğru kullanamazsınız. 2 kere 2 4. Bu kadar açık. Yine konuştuğunuz Türkçeyi doğru kullanabilmek için dilin kurallarına hakim olmanız gerekir. Şimdi biz yıllardır anlatıyoruz. Ha deyin ki ilkokulda anlatılıyor, ortaokulda anlatılıyor, lisede anlatılıyor ve çocuk üniversiteye gittiğinde hala dil bilgisi kurallarına tam haiz olmadığı için, tam sahip olmadığı için hala yanlış kullanıyor, hala yanlış cümleler kuruyor. Burada da bir eksiklik var. Evet, bizler dönüp çıkarıp edebiyat öğretmenleri olarak tıpkı dil öğretmenlerinin İngilizce, Almanca, Fransızcayı anlatıp da çocukların mezun olduğunda bu dilleri konuşamaması gibi bizim de şapkamızı çıkarıp önümüze koyup neden bu çocuklar hala bunları öğrenemiyor diye kendimize sormamız lazım. Şöyle ki eskiden Türk Dili Edebiyatı dersinde kompozisyon dersi, dil bilgisi ve edebiyat ayrı ayrı işleniyordu. Çok da faydalıydı. 2 saat kompozisyon dersinde çocuklara yazı yazma çalışması yaptırabiliyorduk sere serpe. Şimdi evet, edebiyat atölyeleri adı altında bir bölüm eklenmiş. Ama şimdi bunu da düşündüğünüz zaman yine okul sistemleri düşünülmeden hazırlanmış. Diyorum ya işin mutfağında olmak lazım diye. Şimdi bir meslek lisesindeki bir öğrenciye edebiyat atölyesinde o çalışmaları yaptırmak hem çok zor hem de onun seviyesinin üzerinde olacak şeyler içeriyor. Yani lütfen müfredatı hazırlayanlar kimler bilmiyorum, isimleri de yok. İşte hazırlık aşamasında akademisyenlerin, profesörlerin yer aldığı söylenmiş.
Eminim çok kıymetli akademisyenler, çok kıymetli bilim insanları bunların hazırlanmasında görev almıştır. Saygım sonsuz. Ancak işin mutfağında olmak çok çok başka. Yani kremalı bir pasta düşünün. Üstü kremalarla süslenmiş ama pandispanyası şöyle incecik. Pastayı yemeye kalktığınızda ağzınıza sadece krema geliyor ve rahatsız oluyorsunuz. Bu böyle bir şey. Yani buradaki bence müfredatta yapılan şeyler de bunlar. Kreması bol süslenmiş ama içinde bilgiler yontularak azaltılmış, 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 minimize edilmiş. Yani yine ben Türk Dili Edebiyatı konularına döneceğim. Çocuklara anlatılan konulara baktığımız zaman kronolojik sıradan bile çıkılmış ya. Ben ondan ona atlıyorum belki ama gerçekten eskiden işte Tanzimat dönemi, Servet-i Fünun dönemi, işte Cumhuriyet dönemi sırayla giderdik, dönemleri anlatırdık. Yani o sıralama bile gördüğüm kadarıyla yeni müfredatta, yanlışsam yorumlarınızı ekleyin. Onlar bile tam olarak verilmemiş ve bir karmaşık bir şey hissettim okuduğum müfredatta. Dolayısıyla çok eksiklikler var, çok şeyler yapılmaya çalışılmış. Yine tanımlamalara bakıyorum, edebiyatın dışına çıktım, diğer alanlarda da bakıyorum. İşte daha önceki videolarımda işte ahlaklı, vicdanlı insan yetiştirmek çok önemli. İlkokulda bunu verin dediğim videolarım vardı. Evet, bunlar müfredata yerleştirilmiş ama ahlak kuralları dinle örtüştürülerek sanki ahlak sadece dindar insanların haiz olduğu, sahip olduğu bir özellik gibi vurgulanmış müfredatta. Her insana hitap etmeli müfredat. Yani sadece belli bir kesimin müfredatı olmamalı bu. Yani dindar insan vicdanlı insandır, dindar insan ahlaklı insandır, dindar değilse yani olmayabilir. Yani biz laik bir sistemde, Cumhuriyet'in ışığı altında hazırlanan bir müfredatta daha modern, daha aydın ifadelere yer verilsin istiyoruz. Nitekim baktığım zaman Atatürk ve Atatürkçülük konuları da gerçekten müfredatın çok dışında kalmış. Kurtuluş Savaşı'ndan bahsedilirken bizim için değerli hizmetler sunan kişiler gibi ifadelere rastladım. Bilmiyorum, hepsini okumadım şimdi, hani mutlaka eleştirenler de olacaktır. Eksiğim, yanlışım varsa dediğim gibi lütfen siz eklemelerinizi yorumlara yazın. Ama bunlar doğru şeyler değil. Atalarımızı, atamızı, geçmişimizi yok edemeyiz. Tıpkı işte felsefe konularında ya da işte biyolojide eksikliklerin yine müfredatta olduğu gibi evrim teorisi sadece maymundan gelmek anlamında algılanması kadar basit bir şey olamaz. Evrim hayatın içinde var olan bir kelime.
Hepimiz evrim geçiriyoruz. <laughs> Maymundan gelerek evrim geçirmiyoruz. Evrim değişim demektir, gelişim demektir, bir süreçtir. Ne bileyim, biyolojiden Mendel yasalarını çıkarmak. Ben edebiyat öğretmeniyim ama ben hala biyoloji derslerinde, lisede gördüğüm Mendel yasalarını ben hatırlıyorum. Bunlar kültürlü bir insanın, donanımlı bir insanın bilmesi gereken ana bilgiler, insani bilgiler. Yani bunların gittikçe müfredattan çıkartılıp çocukların gittikçe daha az düşünmesini, daha az öğrenmesini sağlamakla nereye varacağız bilmiyorum. Hani evet, ezber yapılmasın, ezberden uzaklaşılsın, bilgi öğretilsin, bilgiye nasıl ulaşılacağı öğretilsin diyoruz belki ama bu bazı temel bilgilerin de öğrencilere verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani hiç mi bir şey vermeyelim? Yani o olmasın, bu olmasın, şu olmasın. Bir takım şeyler de öğretilmeli. Bazı şeyler çocuk yaşta beyinlere giriyor. Daha sonra bizim yaşlarımıza geldiğinizde bir şeyi öğrenmek çok da kolay olmuyor. Artık istesek de ezberleyemiyoruz, istesek de aklımızda kalmıyor. O kadar çok şey düşünmek zorunda kalıyoruz ki bir takım bilgileri o yaşta öğrendiğimiz gibi öğrenemiyoruz. Bırakın çocukların taze beyinlerin açıkken, öğrenebilecekken alabileceklerini alsınlar. Her şeyi, her şeyi, her şeyi çıkarmak, konuları azaltmak bu bir yöntem değildir, bilmiyorum. Dediğim gibi bunlar benim fikirlerim. Kendi fikirlerimi sadece ifade ediyorum burada. Herkes farklı düşünebilir. Müfredatın bu şekilde durmadan değiştirilmesi ve her değiştirildikçe içinden bir şeylerin çıkartılması bana göre çok doğru değil. Düzenlenebilir, yeni çağa uyum sağlanabilir, modernize edilebilir, güncel konular müfredatta yer verilip işlenebilir. Ama işte geçmişe dönmek, geçmişle ilgili sürekli bağ kurmaya çalışmak, yeni Türkçe, öz Türkçe kelimeleri kullanmak yerine işte eski kelimeleri tekrar Osmanlıca, Arapça kelimeleri tekrar dile getirip sokmaya çalışmak, bunlar yenilik değil arkadaşlar. Yani çocuklara Osmanlıca dersi verilirken mesela işte hep şöyle söylendi, işte mezar taşlarındaki yazıları da çocuklar okuyabilsin. Bazı şeyler belli bilimlerin yapması gereken şeyler. Ben Edebiyat Fakültesi okudum. Evet, Osmanlıca öğrendim. Ben eğer bilimsel bir araştırma yapmak istiyorsam benim için gerekli olabilirdi. Ama lisedeki bir öğrencinin bu bilgiye şu anda ihtiyacı yoksa o bilgiyi kullanması için ona yön verilmesine gerek yok. Bunlar uzmanlık gerektiren bilgiler. Ve müfredatta da öğrencinin ihtiyacı olan temel bilgilere yer verilmesi gerekir. Bunu yaparken evet, her zaman söylediğim gibi iyi insan yetiştirmek, vicdanlı, ahlaklı, dürüst, namuslu, düzgün insanlar yetiştirmek ana hedefimiz olmalı belki ama Bunları yaparken de eğitim ve öğretimi dengeli bir şekilde götüremiyorsak okul hayatında başarılı öğrenciler yetiştiremeyiz. Bizim ana noktamız, hani eğitim önemli dedim daha önceki videomda, ana noktamız temel başlangıç seviyesinde ahlak kurallarını, etiği, iyi insan olmayı öğrencilere verip sonraki yıllarda da donanımlı, bilgili, çağa ayak uydurabilecek öğrenciler yetiştirebilmek. İşte bunu yapabilirsek eğer o zaman global bir insan yetiştiririz. O zaman dünyaya uyum sağlayan kültürlü, aydın, yetişkin bireylere sahip olabiliriz. O zaman çağa ayak uyduran modern insanlara sahip olabiliriz. Kültürlü olmak, donanımlı olmak hem iyi eğitimli olmaktan hem de iyi bir öğretim almaktan geçiyor. Bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. O yüzden söylemek istediğim şey her yönüyle, ilk videomda bu konularda başladığım ilk videomda dediğim gibi tek kanatla kuş uçmaz. Her yönüyle donanımlı insan yetiştirebilecek modellerde eğitim sistemine ihtiyacımız var. Bu adı ister maarif modeli olsun, ister eğitim öğretim modeli olsun, ister başka bir şey olsun. Ama lütfen, lütfen bilgiyi eksiltmeden eğitimi ve öğretimi dengeli bir şekilde öğrencilere verebileceğimiz bir sistem olsun. Baktığınız zaman bizlerin öğretmenler olarak da öğrencilerimize sınıflarımızda öğrencilerimizin seviyelerinde verebileceğimiz sistemlerde müfredatların hazırlanması çok çok önemli. Lütfen bu işler planlanırken işin mutfağından öğretmenler bu hazırlanan müfredatların içine dahil edilsin. Belki vardı öğretmenler işin içinde ama aktif derse giren ne kadar öğretmen bu işin içindeydi bilemiyorum. Son olarak söylemek istediğim bir diğer husus da bu konularda işte öğretmenlere yazılar gidiyor. Değerlendirmelerinizi yapın, bize bilgi verin, dönüt gönderin. Daha önce de yaptım bu tarz çalışmalar. Bir takım dönütler yazdım. Kitapları, yeni çıkan kitapları inceleyip geri bilgiler verdim. Sonra fark ettim ki sayfalarca yazmış olduğum raporlar hiçbir anlam taşımamış. Aynı şekilde kitaplar yine önümüze geri gelmişti. Dolayısıyla lütfen öğretmenlerin bu konuda söylemlerine, raporlarına da lütfen itibar edin. Onların söyledikleri gerçekten çok çok önemli. Sahada olan öğretmenler, meslektaşlarım, onların söylemlerine kulak asmak bakanlığımızın da lütfen dikkatinde olsun. Bu naçizane benim öğretmen olarak bir ricam olarak düşünülsün.
Güzel şeyler de var tabii ki, yerden yere de vurmak istemiyorum ama aksaklıkları söylemek bizim de görevimiz, öğrencilerimiz ve geleceğimiz için çok daha güzel günlere ulaşmayı temenni ederek ben yine sözü çok uzatmadan burada videomu noktalamak istiyorum. Videolarımı beğenip, paylaşıp, yorum yaparsanız, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.